Bu yolda mücadele edenleri tenzih ederek konuşacağım. O çok Kur'an okuyan din adamları, alimler, Allah'ı dini kullanıp para kazananlar, şeytana lanet okuyan, taşlayanlar neredesiniz? Hiç gıkınız çıkmıyor. Aynı şeytan tarafından sıvı dayatmasıyla kandırılıyoruz. Kudüs bombalanırken, ülkemizde darbe olurken ayaklananlar. Niye aramıyorsunuz hakkınızı? Aynı düşmanlar tarafından ele geçiriliyoruz. Niye hiç sesiniz çıkmıyor? LGBT hakları söz konusu olduğunda pankart açıp çığlık atanlar neredesiniz? Ülke yanarken sesini çıkarmayan ama Help Turkey diye paylaşımlar yapanlar. Sıvı dayatmasına karşı hiçbir eylemde göremedik sizi. Kadın hakları diye ortalığı yırtanlar neredesiniz? Kanser hakları mücadelesinde sokağa dökülüp yürüyenler ama ne hikmetse Sağlık Bakanlığı'nın önünden dahi geçmeyenler neredesiniz? Hani o gıda ürünlerindeki E951 gibi kanserojen maddelerin onaylanmasına izin veren Sağlık Bakanlığı. Tanrı'nın yarattığı insanı değiştiriyorlar hem de zorbalıkla. Haşa o beceremedi biz yeniden yaratıyoruz diyorlar. Hani o vaaz verenler, Allah adını ağızlarından düşürmeyenler nerede? Hadi senize niye sesiniz çıkmıyor? Hani Allah'tan başka kimseden korkunuz yoktu. Ne oldu şimdi, şeytandan mı korktunuz? Ama yok, sisteme o kadar çok tapmışsın ki Allah'ı korumak yerine Deccaliyet sistemini korumak daha çok işine geliyor. Çünkü ona daha çok fazla bağlısın. Daha çok seviyorsun onu. Sonra da Allah yardımcımız olsun, öyle mi? Doğru, Allah'la aldatmak varken niye konuşasın ki? Niye mücadele edesin ki? Cebimdeki parayı, evimdeki huzuru niye bozayım ki? Niye işimden olayım ki? Sen de haklısın. Şimdi ülkeye 1 milyon ton doz sıvı daha geliyor. 1 milyon ton. Bu da adam başı 170 küsür şırınga yapar. Siz bitti mi sandınız bu işi? 2 sene önce bir dozla yetinmeyecekler diye bağırdığımızda bizi komplocu ilan ettiniz. Demediğinizi bırakmadınız. Şimdi ne oldu? 3, 5, 10, 200'e kadar yolu var bunun. E gidin yıkanın bari. O minicik çocuklarınızın ağızlarını kapatıyorsunuz. Onları oksijensiz bırakıyorsunuz. O koruduğunuzu sandığınız çocukların ileride sağlık problemleri çıktığında ne yapacaksınız? Kuş kadar ciğerleri var onların. Neymiş? Okula almıyorlar. Zaten eğitim sistemi de o kadar müthiş ki. 2 üniversite bitirmesine rağmen iş arayan yeni mezun insan kaynıyor ortalıkta. Sonra da ortaokulu bitirmiş bir patronun yanında meslekle alakası olmayan kıç kadar maaşa çalışmak zorunda kalıyor. Niye? Çünkü tecrübesi yok. Çünkü sistem böyle işliyor. Bak kardeş, sana anlayacağın dilde anlatayım. Eline bir makas al ve Tanrı'nın yarattığı yaşam şifrelerimiz olan çift sarmallı DNA'larımızdan birini kestiğini düşün. Ve bunun yerine iblisin aklının tasarladığı DNA'yı yerleştirdiğini düşün. İşte sıvılar tam da bu işe yarıyor ki detaylarına girmiyorum. 5G'nin ve Starlink uydularının size bedava internet erişimi sağladığını düşünmek ahmaklıktan başka bir şey değil. Hepsi bu sıvıyla bağlantılı. Bizleri daha kolay kontrol etmek için, programlamak için her şeye kendinin karar verdiğini sanacaksın. Ama halbuki bir düğmeye basılmalık işin olacak. Size pompaladıkları dezenfektanlar, hijyen diye dayattıkları her şey sizin bağışıklık sisteminizi çökertmek için. Daha kolay hasta olun, daha çabuk kanser olun ve daha çabuk ölün diye. O dezenfektanları kullandığınızda ellerinizin nasıl bir hale aldığını görmediniz mi? Nasıl yapısı bozuluyor değil mi? Bir de vurulduğun o sıvıların sende nasıl tahribatlar yaratacağını düşün. 20 yıldan fazladır bu sıvıları hayvanlarda ve insanlarda zaten deniyorlardı. Ve sonucun işe yaradığını da görünce harekete geçmek için zamanını beklediler. Bu sıvıları yeni ürettiklerini mi sandınız? Bu denli ölümcül bir hastalığın tedavisini bir sene içinde bulup milyarlarca ton üretilip dağıtıldığını mı sandınız? DNA'mızı değiştiren akıl kanserin tedavisini mi bulamayacaktı?
İyileşmenizi istemiyorlar, onlara bağımlı kalın istiyorlar. Bu sistemde tesadüfe yer yoktur, olması gerekir ve olur. Size de bunu tesadüfmüş gibi algılatırlar. Aa bak formülü bulduk ve işe yarıyor diye gösterirler. Sen doktor musun da çok biliyorsun diyorsun ya. İlk sigara reklamlarında daha güvenilir ve satışı kolay olsun diye doktorları oynatırlardı. Sigara sağlığa zararlı değildir, sadece öksürtür diye. Dünyada her yıl 8 milyon insan sigaradan ölüyor. Yani şu anki sözüm ona hastalıktan öldürülenden daha fazla. Sen asıl mevzunun nüfus azaltması olduğunu falan mı sanıyorsun? Dünyayı, çevreyi korumak falan. Hayır, efendilerine kurban veriyorlar. Bunlar geçmişten günümüze gelen ritüeller ve devam ediyor. Ne kadar çok kan, ne kadar çok ölüm olursa nihai hedeflerine o kadar çabuk ulaşacaklar. Hayatta kalanları ve sorgulamayanları da Tanrı'ya düşman olarak kullanacaklar. Andolsun ki beni saptırdığın için onlara yeryüzünde kötülükleri süsleyip onların tümünü muhakkak azdıracağım. Ve yine onlara emredeceğim, Allah'ın yarattığını değiştirecekler. Bunlar kitaptan. Senin imanlı ya da imansız olman olacak olanları değiştirmeyecek.